Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çıkmış sorular serimizi yine son gaz devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz arkadaşlar A Y T iki bin yirmi yılında sorulmuş. Ee, güzel bir fonksiyon sorumuz. Dilerseniz hemen sorumuzu bir okuyalım. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx şöyle tanımlanmış arkadaşlar. Ax artı b şeklinde tanımlanmış. E, f bileşke fx eşittir fx artı iki artı fx'e olduğuna göre demiş arkadaşlar. F üçün değerini bize soruyor. Şimdi öncelikle e, şurayı nasıl yazıyorduk? F'in içerisinde fx şeklinde yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Burayı yazalım hemen. F'in içerisine git fx'i yaz demiş. Ax artı b, e, x gördüğüm yere ben tekrardan ax artı b yazmam lazım. A çarpı ax artı b artı b şeklinde yazdığım zaman f bileşke f'i elde ederiz değil mi arkadaşlar? E, bu neye eşitmiş? Şöyle az daha çekelim. Şunu da silelim arkadaşlar buradan. E, bu neye eşitmiş? F x artı iki, x gördüğün yere e, x artı iki yaz demiş arkadaşlar. Burada yazalım. A çarpı x artı iki artı b şeklinde yazdığımız zaman a çarpı x artı iki artı b artı e, bir de fx'in kendisini yaz demiş. Ax artı b şeklinde yazdık arkadaşlar. Şimdi şunu içeri de atalım arkadaşlar. Ax artı iki a artı b artı ax artı b şeklinde yazdığım zaman burayı da dağıtalım arkadaşlar. A kare x artı A B artı b şeklinde dağıttığımız zaman buranın e, buraya eşit olması lazım. E, şurayı biraz daha düzenlersek şurayı şöyle yazıyorum arkadaşlar. A X A X daha iki A X. E, başka ne vardı? B B daha artı iki tane B artı iki tane A. Bu neye eşit? Şöyle hemen taşıyalım. Bu e, şuraya eşit değil mi? Burası da A kare x A kare x artı A B artı B'ye. Şimdi x'li terimin katsayısı x'li terimin katsayısına eşit olacak. Bura buraya eşit olacak arkadaşlar. Ee, hemen yapalım. A kare neye eşit? iki a'ya. A kare iki a'ya eşitse a'ları birbirinden sadeleştiririz arkadaşlar. Çünkü sıfırdan farklı dediği için bu işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, öbür türlü bu işlemi yapamayız ve a'yı buradan iki olarak bulduk arkadaşlar. A B artı B'de A gördüğümüzde iki yazıyorum, artık uzatmayalım. iki tane B artı B eşittir. iki tane B, A gördüğüm yere iki yazdım, dört artı dört oldu. Buradan ne oldu arkadaşlar? üç tane B eşittir iki tane B artı dörde. B'mizi de buradan dört olarak bulduk arkadaşlar. Fonksiyonumuz ne oldu? Fx fonksiyonumuzu hemen şuraya bir daha yazalım. Fx eşittir. A'mız neydi? iki x'ti. A'mız iki idi. iki x artı dört şeklinde e, fonksiyonumuzu elde etmiş olduk arkadaşlar. Bizden f üç değerini soruyordu. X gördüğümüz yere üç yazdığım zaman arkadaşlar üç çarpı ikiden altı. altı artı dört de on olur. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.